Gösteri dünyası zaman zaman sıra dışı ilişkilerle gündeme gelmiş ve geniş kitlelerin ilgisini çekmiştir. Bu ilişkiler arasında aile içinden gelen bir aşkın yanı sıra kardeşler arasındaki romantik ilişkiler de bulunmaktadır. Bu tür ilişkiler sadece basında değil, toplumun genelinde de büyük tartışmalara ve merak konusu olmuştur. Kimi babasıyla, kimi ise kardeşiyle gündemi meşgul etti. İşte tüm detaylar. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hafsanur Sancaktutan. Genç oyuncu Hafsanur Sancaktutan, kariyerinin henüz başlarında olmasına rağmen yaptığı cesur bir paylaşımla istismarın gölgesindeki karanlık bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 24 yaşındaki Sancaktutan, dedesi tarafından istismara uğradığını açıkça belirtti. Sancaktutan'ın ifadeleri toplumda derin bir etki yarattı ve birçok kişiyi şaşırttı. Gencecik bir kadının kendi ailesi içinde yaşadığı bu tür bir travmayı açıkça dile getirmesi, cesareti ve gücüyle dikkat çekti. Kendisini bir pedofilinin torunu olarak tanımlayan Sancaktutan, kuzenleri, komşuları ve iş arkadaşları dahil olmak üzere çevresindeki birçok kişinin dedesi tarafından istismara maruz kaldığını belirtti. Sancaktutan'ın paylaşımında "Utanmıyoruz, korkmuyoruz ve yalnız değiliz" gibi güçlü ifadeler dikkat çekti. Bu ifadeler sadece kendi yaşadığı travmanın değil, genel olarak istismara uğramış olan herkesin sesi olma çabasını yansıtıyordu. Donald Trump. ABD'nin eski başkanı Donald Trump'ın hayatı, siyaset sahnesindeki tüm çalkantılarla birlikte kişisel ilişkileriyle de sık sık gündeme gelmiştir. Trump'ın kızı Ivanka Trump'a yönelik yaptığı açıklamalar ve aralarındaki ilişki kamuoyunda büyük bir tartışma yaratmıştır. Özellikle Trump'ın Ivanka'yı ateşli olarak nitelendirmesi ve Ivanka'nın kızı olmasa onunla birlikte olabileceği söylemesi insanları derinden etkileyen ifadelerdir. Bir babanın kendi kızını bu şekilde nitelemesi genellikle toplumda büyük bir rahatsızlık ve şaşkınlık yaratır. Bu açıklamalar Trump'ın Ivanka'ya bakışını ve aile içi ilişkilerinin dinamiklerini sorgulatmıştır. Ivanka'nın 42 yaşında olmasına rağmen hala babacık diye hitap etmesi, ikilinin arasındaki ilişkinin sıradışı bir boyuta sahip olduğu izlenimini uyandırmıştır. Bu tür bir hitap şekli genellikle aile içinde kullanılan bir terim olsa da, Ivanka'nın babasıyla olan ilişkisindeki özel ve belki de sınırları zorlayan dinamikleri göstermesi açısından dikkat çekicidir. Ivanka'nın babasıyla sosyal medyada paylaştığı samimi ve bazen garip pozlar, ikilinin ilişkisini daha da sorgulanır hale getirmiştir. Bu pozlar, genellikle bir baba-kız ilişkisinden beklenmeyen yakınlığı ve samimiyeti yansıtmıştır.
Trump'ın eşi Melania Trump ile sürekli kavgalı olması ve ilişkilerinin boşanma noktasına gelmesi de Trump'ın Ivanka ile olan ilişkisinin aile dinamiklerine zarar verdiği izlenimini uyandırmıştır. Melisa Döngel, Türk televizyon ve sinema dünyasının genç ve başarılı oyuncularından biri olarak bilinir. 1999 yılında dünyaya gelen Döngel, oyunculuk kariyerine adım attığı günden itibaren dikkatleri üzerine çekmiştir. Eğitimini Osman Yağmurdereli Sanat Akademisi'nde tamamlayan Döngel, profesyonel kariyerine başlamadan önce çeşitli tiyatro oyunlarında yer almıştır. 2016 yılında Hangimiz Sevmedik dizisinde canlandırdığı Sevtap karakteriyle geniş kitlelerin sevgisini kazanmıştır. Aynı yıl içerisinde Arka Sokaklar dizisinde de Nil karakterini başarıyla canlandırmıştır. Bu projelerdeki performansıyla adından söz ettiren Döngel, kısa sürede televizyon sektöründe tanınan bir isim haline gelmiştir. Döngel'in kariyerindeki yükselişe rağmen özel hayatında zorlu bir mücadele vermiştir. Elmalı davası Türkiye'de büyük yankı uyandırmış, birçok ünlü isim istismara uğradığını açıklamıştır. Bu süreçte Melisa Döngel'in de babası tarafından yıllarca istismara uğradığı ortaya çıkmıştır. Döngel'in bu travmatik deneyimi sosyal medyada geniş yankı bulmuş ve birçok kişi tarafından desteklenmiştir. Oyuncunun babası yaşadığı istismarın ardından adalet önünde hesap vermiş ve 15 yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Bu süreçte Melisa Döngel, sessizliği bozarak karanlık bir dönemi aydınlatmış ve istismara uğrayan kişilerin sesi olmuştur. Onun cesareti ve dayanışma mesajları, benzer deneyimler yaşayan diğer kişilere umut ve cesaret vermiştir. Nazan Öncel, ünlü Türk şarkıcısı Nazan Öncel'in hayatı, sahne ışıklarının altında parıldayan başarılarla dolu gibi görünse de, gerçek hayatında derin acılarla dolu bir geçmişe sahiptir. Söylemezsem Olmaz programının sunucularından biri olan Oya Aydoğan'ın vefat etmeden önce canlı yayında ortaya attığı iddia, Nazan Öncel'in çocukluk döneminde yaşadığı karanlık bir sırrı gün yüzüne çıkardı. Bu iddiaya göre üvey babası Nazan Öncel ile birlikte olmaya çalıştı. Bu iddia, Nazan Öncel'in hayatında derin bir yara olarak ortaya çıktı. Çocukluğu, neşe ve masumiyet yerine acı ve karanlıkla doluydu. Üvey babasının istismarları, onun hayatını altüst eden bir travmaya dönüştü. Bu acı dolu dönemi anlatan Demir Leblebi gibi şarkıları, Nazan Öncel'in iç dünyasındaki çatışmayı ve acıyı ifade etmenin bir yoluydu.
Nazan Öncel, yaşadığı bu travmayı uzun yıllar boyunca içinde sakladı. Ancak Oya Aydoğan'ın cesurca ortaya attığı bu iddia, onun geçmişindeki karanlık sırların gün yüzüne çıkmasına neden oldu. Bu açıklama, onun iç dünyasındaki yaraları tekrar canlandırdı ve toplumun dikkatini çekti. Üvey babasının istismarıyla geçen yılları, Nazan Öncel'in ruhunda derin izler bıraktı ve onu uzun yıllar boyunca etkiledi. Angelina Jolie, Hollywood'un en tanınmış ve etkileyici oyuncularından biri olarak kariyerini sürdürürken, özel hayatı da geniş kitlelerin ilgisini çekiyor. Özellikle kardeşi James Haven ile olan ilişkisi zaman zaman medyada geniş yer bulmuştur. İkilinin Oscar ödül töreninde paylaştığı öpücük basında büyük yankı uyandırdı. James Haven, verdiği bir röportajda kendisinin aşkı bulmasının zor olduğunu, zira hayatında zaten mükemmel bir kadının bulunduğunu söyleyerek bu öpücüğü daha da ilginç hale getirdi. Ancak James Haven'ın belirttiği gibi bu öpücük ve samimiyetin temelinde kanser tedavisi gören annelerini neşelendirmek istemeleri gibi oldukça insani ve duygusal bir neden yatıyordu. Angelina Jolie ve James Haven'ın ilişkisi zamanla farklı şekillerde yorumlandı. Ancak ikili sürekli öpüşmeye başlamalarının asıl sebebinin aile içindeki bağlarını güçlendirmek ve annelerine moral vermek olduğunu açıkladılar. Bu açıklamalar ikilinin arasındaki ilişkinin temelinde sevgi, saygı ve aile bağlarının olduğunu vurguladı. Sonuç olarak Angelina Jolie ve James Haven'ın ilişkisi basında geniş yankı uyandırdı ve farklı yorumlara neden oldu.